İyi akşamlar kardeşlerim. Ee, bu videoyu sanki bir gün batımı varmış gibi çekiyorum. Gece oldu ama gün batımı görünümlü. Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. Vatanımızla ilgili şiir okumak istiyorum. Gerçekten içimden geldi. Ee, akabinde şiirim şöyle. Vatanım. Denizinle, güneşinle, toprağınla, dağınla, taşınla, camilerinle, köprülerinle sen bizim için çok değerlisin ve çok kıymetlisin. Vatanım, sen olmazsan biz bir hiçiz. Sen olmazsan yaşam yok. Sen olmazsan hiçbir şey yok. Sen olmazsan huzur olmaz. Sen olmazsan mutluluk olmaz. Sen olmazsan sevinç olmaz. Kısacası sen olmazsan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Evet. Denizinle, güneşinle, camilerinle, köprülerinle çok değerli ve çok kıymetlisin. Akabinde sen bizim için çok değerlisin. Evet. Evet kardeşlerim. Vatanına yürekten, candan bağlı tüm kardeşlerime selam söylüyorum. Akabinde şöyle söylüyorum. Sahip çıkmalıyız. Vatanımıza, toprağımıza sahip çıkmalıyız ki var olalım, mutlu olalım, huzurlu olalım, sağlıklı olalım. Yani vatan bunların en başında geliyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Sahip çıkacağız. Evet. Akabinde şöyle söyleyeyim. Gerçekten eee, bizim geleceğimiz için, yani eee, çocuklarımız için, gençlerimiz için vatanımızın var olması çok çok önemli. Yani kısacası çocuklarınız, gençleriniz için, eee, en azından onlar için Vatanınızı sahip çıkın, koruyun, kollayın, haksızlıklara karşı eğilmeyin. Şöyle söyleyeyim kardeşlerim, ee, en azından, en azından çocuklarınız için ve gençleriniz için, sevdiğiniz çocuklarınız için en azından vatanınıza sahip çıkın ve gereğini yapın kardeşlerim. Yani bile bile vatanı kimselere vermeyin derim ben. Evet. Evet kardeşlerim, diyeceklerim bunlardan ibaret. Akabinde dediğim gibi canım vatanım, sen her şeyinle çok kıymetlisin. Çiçeğinle, böceğinle, havanla, suyunla, taşınla, toprağınla, camilerinle, köprülerinle. Şu anda ezan okunuyor. Allah'ım kabul etsin. Evet. Yüce Allah'ım vatanımızı korusun, zeval vermesin. Askerlerimizi, polislerimizi korusun. Amin. Sayın Reisim, sana da en derin saygılarımı sunuyorum. Evet, askerlerimizle birlikte, polislerimizle birlikte. Allah yar ve yardımcınız olsun. Her birinize, evet. Şu anda ezan okunuyor. Her birinize yardımcı olsun. Amin. Akabinde vatanımızı korusun Allah'ım. Amin. Evet.